Merhaba sevgili egegazetesi.com izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi dolaşarak sektörlerin nabzını tutup sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımıza Manisa'nın Alaşehir ilçesinden sesleniyoruz. Sanayi sitesi içerisinde bulunan Nur Madeni Yağ'ın konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Ali Özcan bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Nur Madeni Yağ kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı buranın hikayesi?
Nur Madeni Yağ 2009 yılında Alaşehir Atatürk Sanayi Sitesi'nde hizmet vermeye başlamıştır.
Babanızla başladınız bu işe girdiniz.
Babamızla birlikte başladık, babamla birlikte başladık.
<clears throat> Öncesinde yedek parça üzerine karşıda bir dükkanımız var.
Madeni yağ satışı ve oto elektrik malzemesi üzerine başladık işimize, mesleğimize. Sonra yağ değişim, filtre değişim merkezi açtık. İş yerimizin, şu an güncel iş yerimizin karşısına.
Müşterilerin talebi doğrultusunda burada böyle bir eksik vardı. Siz de bu eksiği kapatmak açısından.
Tabii müşterilerimizden gelen talepler doğrultusunda böyle bir eksiğimiz eksik vardı Alaşehir'de. Biz de bunu tamamlamak istedik. Tamamladık da 2 ay kadar oldu yeni iş yerimizi açalı. Burada faaliyet gösteriyoruz. Faaliyetimiz devam etmektedir. Faaliyet konumuz işte madeni yağ değişim, binek araç ve hafif ticari araçlarda yağ değişimi, filtre değişimi ve antifriz değişimi, bakımı, akü değişimi yapmaktayız.
Hizmetlerimiz bu yönde sanırım. Bunun haricinde başka bir hizmet bulunuyor mu?
Bir de toptan satışımız var. Yakın çevre ilçelere, illere, bazı illere toptan satışımız da mevcuttur.
Talep doğrultusunda da ürünleri oraya tedarik edip yönlendire yollayabiliyoruz.
Tabii götürüyoruz kendimiz, kendi aracımızla oradaki müşterilerimize iletiyoruz yani.
Harika. Pekala, sizi rakiplerinizden yani diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler Ali Bey?
Kalitemiz bir, ikincisi sattığımız ürünlerde orijinal olmasına dikkat ediyoruz. Yani bizim sektörde, birçok sektörde olduğu gibi çakma, sahte veya hani ürünler var. Biz genelde sahte ürünlere girmiyoruz. Çakma ürünlere pek girmiyoruz. Orijinal ürünleri genelde daha çok tercih ediyoruz. Yani sattığımız ürünlerde. O yüzden şikayet almıyoruz müşterilerimizden ve herkes memnun.
Pekala, bu ürünleri, yani markasız ürünleri kullanıldığında araçlara ne gibi zararları olabilir? Ekran başındaki izleyicilerimizi bilgilendirmek amaçlı. Çünkü biliyorsunuz araç insanların kalbi, yani her yere sonuçta onunla gidiyorlar ve bir aracın yağı olmadığında da çok büyük sıkıntılara yol açabiliyor aslında.
Yani kötü yağ, yani kalitesiz yağ veya sahte yağ kullanıldığında motoru yakar, motoru bitirir. Yani bugün en düşük bir motor yaptırmak 80-100 bin liradan başlıyor. Yani o da 1000 liradan 1500 liradan yağdan kaçarken 80 bin liradan olmayalım.
O yüzden diyoruz ki ucuz etin yahnisi yavan olur. Bir tık fazla olsun ama kaliteli yağ kullanılsın, iyisi olsun. Pekala. Şimdi bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü. Memnuniyet gerektiren bir sektör Ali Bey ve çok geniş kapsamlı bir sektör aslında. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Yani az önce bahsettiğim gibi farklı yani yerlerden alışveriş yapanlar, merdiven altı ürün kullananlar, genelde araçta çok yağ yakma, duman atma gibi mesela bunlardan çok karşılaşıyoruz.
Merdiven altı.
Yani ucuz ürünler kullananlar genelde bize geldiği zaman biraz daha memnun kalıyor. Diğer ürünler, yani diğer firmalara göre.
Pekala, ne kadar zamanda filtre yağ değişimi yapılmalı?
Araçtan araca değişiyor. Modellerine göre 5000, 10.000, 15.000, 20.000 yani kilometre araçtan araca değişiyor. Yani şu an güncel 2015, 2025, yani şey, pardon, 2024 model araçların ortalama 15.000 ile 20.000 aralığında değişmesi gerekiyor.
Buradan da böyle bilgiyi aktarmış olduk size. Araçlarınıza iyi bakın diyoruz o zaman. Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz Nur Madeni Yağ olarak?
Nur Madeni olarak kendimizi Alaşehir'in tabii ki en gözde madeni yağ satıcısı ve değiştiricisi olarak, yani bakım servisi hizmeti <clears throat> işimizi daha çok genişletmek. İlerleyen zamanlarda tabii ki ağır vasıta grubuna da yönelme gibi hedeflerimiz var. O yönde ilerliyoruz inşallah.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, sizi burada ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve Manisa Alaşehir halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Nur Yağ kalitenin adresidir. Kalite isteyen Nur Yağı her zaman bekleriz. Nur Madeni Yağ Alaşehir.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz Ali Bey. Nur Madeni Yağ olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz biz de. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Evet sevgili egegazetesi.com izleyenleri, bugün sizlere Manisa'nın Alaşehir ilçesinden seslendik. Atatürk Sanayi Sitesi içerisinde bulunan Nur Madeni Yağ'ın konuyduk. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız araçlarınızı emin ellere, işin ustasına, Ali Bey'e teslim etmek isteyen herkes bir kez olsun burayı ziyaret edin diyoruz. Ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.